Sandy Wexler. Her meslek gruplarının inişleri ve çıkışları vardır. Sandy Wexler, yetenekli insanları keşfetmeye çalışan bir menajerin hikayesini konu ediyor. Sandy Wexler, 1990'lı yıllarda Los Angeles'ta yetenek menajerliği yapmaya çalışmaktadır. Kariyeri pek de parlak ilerlemeyen Sandy, gerçekten yetenek sahibi olan insanları keşfedip onları ortaya çıkarmaya çalışır. Muazzam yetenekli bir şarkıcı olan Courtney Clark'ı keşfeden Sandy, genç kadına aşık olunca hem özel hayatı hem de kariyeri bambaşka bir hal alır. ANGER MANAGEMENT. Biz insanların hayatını değiştiren bazı olaylar mutlaka vardır. Dave Buznik için de bunu diyebiliriz. Dave, etrafındaki dünyaya karşı saygılı, kendi halinde, hiçbir işe karışmayan ve oldukça sakin bir iş adamıdır. Belki de dünyanın en sinirsiz insanlarından bir tanesidir. Bir gün bindiği bir uçakta yaşadığı bir olay ise Buznik'in hayatını değiştirecektir. Çünkü Buznik yaşadığı bu acayip olayın ardından kontrol terapisine yollanacaktır. Dünyanın en sakin ve naif iş adamı öfke kontrol terapisinde tahmin edemeyeceği bir sorunla yüz yüze gelir. Terapiyi yöneten hocanın en büyük sorunu öfkesini kontrol edememesidir. THECOBBLER. Hepimiz rutin hayatımızı değiştirmek isteriz. Öyle ki parmaklarımızı her çıtlattığımızda farklı ülkelere seyahat etmeyi, hatta hayatlarına imrendiğimiz insanların rollerine bürünmeyi isteriz.
Max Simkin, nesillerdir ailesinin işlettiği ayakkabı dükkanının başında duran bir ayakkabı tamircisidir. Tek hayali ise hayatına yerleşen bu rutinini kırıp yeni yerler görmek, farklı insanlar tanımak ve dünyayı gezmektir. Max, fazlasıyla sıkıcı bulduğu bu hayatı dükkanda bulduğu babasından kalan bir makine sayesinde değişecektir. Sihirli güçleri olan makine sayesinde ayakkabılarını ayağına geçirdiği anda onların kılığına bürünen Max, başta eğlenceli gelen bu özelliği biraz abartınca başına türlü dertler açmaya başlar. THELONGESTYARD. Hapishane hayatı düş dünyadan farklıdır. Her santimi rutin, sıradanlıklarla ve sıra dışı kişilerle doludur. Hapishanede iyi kötü bir şekilde anlaşmayı başaran mahkumlar, mahkumiyetlerinin çehresini değiştirmek adına bir şey yapmaya karar verirler. Bir Amerikan futbolu takımı kuracak, daha sonra da bu takım ile birlikte gardiyanların takımının karşısına çıkacaklardır. CLICK. Birçok kişi hayatını yönetmek ister. Zamanını kontrol ederek daha verimli hale getirmek ister. Bir mimar olan Michael Newman'ın tipik bir orta sınıf ailesi vardır. Sevgi dolu, eşsiz karısı Donna, oğulları Ben ve kızları Samantha. Michael tam bir işkoliktir. Sürekli stres altında patronunu tatmin ederek şirkette bir ortaklık payı elde etmek ister. Bu sırada işine fazla önem verdiği için de ailesini ihmal eder. Michael bir gün uzaktan kumanda satın almak üzere girdiği bir dükkanda çalışan hayatını kumanda edebilecek bir kumanda aleti sunar. Michael aleti çok kullanarak aletin kumandasını kaybeder. Bu sayede hayatın değerinin farkına varacaktır. PUNCHDRUNKLOVE.
Her bireyin hayatında pişmanlıkları olur. Barry Ergan, 7 tane çekilmez kız kardeşiyle yaşayan ve hayatındaki bütün boşlukları işiyle doldurmaya çalışan kendi halinde bir genç adamdır. Ergan, kadınlar konusunda da doğuştan beceriksiz, hatta deyim yerindeyse yetenek sahibi değildir. Ta ki günün birinde bir kadınla tanışana kadar. Ergan ile kadın arasında yavaş yavaş bir şeyler filizlenmeye başlar.
UNCUTGEMS.
Birçok kez önünden geçtiğimiz, durumu olan ya da olmayan herkesin vitrinde imrenmesine neden olan parıltılı kuyumcu dükkanına can veren film. Film, New York'ta elmas ticaretinin döndüğü bölgede geçmektedir. Zengin ve ünlülere satış yapan bir kuyumcu dükkanı sahibinin hayatını ele almaktadır. Mallarının bir kısmı çalındığından dükkan sahibinin hayatı karmaşık bir hal almaya başlıyor.